Bazen paten kaydıktan sonra savaştan çıkmış gibi hissedersiniz. Ama mutlusunuzdur çünkü zaferinizi kutluyorsunuzdur. Bu düşüşün ardından bileğimi kırdığımı düşündüm. Peki neden mi zafer kutluyorum? Bunu anlamak için biraz geçmişe gitmemiz lazım. Bugün 13 Eylül 2025. Yağmurlu bir günde basket sahası çok ıslak olduğu için tenis kortunda kaymaya karar veriyorum. Islak zeminde kaymak tehlikeli olsa da vazgeçmiyorum. Çünkü savaşmadan zafer kutlamak mümkün değildir. Bugün savaşma günü. Bugün dengem önceki güne göre çok daha iyi. Ama ıslak zemin ve sahadaki çatlaklardan rahatsızım. Tahmin edeceğiniz gibi bugün paralel dönüş çalışacağım. Ve artık bugün galip gelmek istiyorum. Makas pozisyonunu daha kolay yapıyorum. Dönüşü de yapıyor gibiyim aslında ama biraz zorlanıyorum. Ağırlığın hangi ayakta olması gerektiğini tam kavrayamıyorum. Sonra güçsüz olan sol ayağımla denediğimi fark edip sağ ayakla denemeye karar veriyorum. Ve sağ ayakla çok daha iyi yapıyorum. Bu hareketi sonunda yapabildiğim için çok mutlu oluyorum. Kısa bir sürede neredeyse tam bir yuvarlak çizebilecek hale geliyorum. Sonra sol ayakla tekrar denemeye karar veriyorum. Makas pozisyonuna geçiyorum, bileklerimi kırıyorum, vücudumu çeviriyorum ama hayır, dönemiyorum.
Yine diğer ayağım öne geçmek istiyor. Sonra sağ ayağımla tekrar deniyorum ve ağırlığın iki ayağa eşit dağıldığını anlıyorum. Yani makas pozisyonunda ağırlığınızın çoğu arka ayaktayken dönüş yapmak istediğinizde ağırlığın %60, %40 ya da %50, %50 gibi olması gerekiyor. Ön ayakta yeterli ağırlık yoksa ayak yalpalamaya başlıyor. Başta sola dönerken sol ayağıma hiç ağırlık vermediğim için dönemiyordum. Şimdi ise yeterli ağırlık vermediğim için sol ayağım yalpalıyor. Yani döndüğünüz yöndeki ayağa yeterli ağırlık verdiğinizde dönüyorsunuz. Önceden yaptığım ayak pozisyonu değiştirme alıştırmaların faydasını da şimdi görüyorum. Islak zeminin de yardımıyla neredeyse power stop yapacak seviyeye geliyorum. Tabii aynı şey sonra düşmeme de sebep oluyor. Bileğim, omzum, kalçam, belim ağrısa da dediğim gibi çok mutluyum. Paten tehlikeli ve yaralanmaya açık bir spor ve bu riskleri baştan göze alıyorsunuz. Biraz crossover yaptıktan sonra geri geri kaymaya geçiyorum. Geri geri kaymada da her geçen gün daha iyiye gittiğimi düşünüyorum.
Bacaklarım ağrıyana ve o son düşüşe kadar geri geri kayma çalışıyorum. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki günde görüşmek üzere.